Selamünaleyküm canlarım, can dostlarım. Güzel kardeşlerim, güzel YouTube ailem. Hayırlı akşamlarınız olsun. Allah'ım gecemizi dünküden daha hayırlı eylesin. Allah'ım evlerimize, hanelerimize sağlık, sıhhat, bol, huzur, bereket versin, saygı versin, sevgi versin. Arkadaşlar bu ara daha ezan yeni okundu. Gerçekten giremiyoruz sıcaktan. Biraz esiyor. Biraz esiyor. Konya yanıyor, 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 yanıyor. Ezan yeni okundu ama arkadaşlar yine yakın bir yerlerde herhalde bir yangın mı var, orman yangını mı, ekinler mi? Sabahtan beri bak Konya bak yukarıda öyle duman görünüyor. Allah'ım fırsat vermesin. Ya Rabbim güzel Allah'ım şu yangınlarımızı bir an önce söndürsün ya Rabbim. Güzel Allah'ım, güzel Allah'ım. Ne oldu bu yangınlar her tarafta? Kaç köyü geçen söylediler görmedim boşalmış. Bismillahirrahmanirrahim. O hayvanlara, o hayvanlar da hep canlı zarar veriyorlar. Allah'ım sen fırsat verme. Allah'ım sen fırsat verme. Güzel Allah'ım, güzel Allah'ım. Gerçekten insan üzülüyor. Allah'ım güzel Allah'ım, güzel Allah'ım ne oldu? İyi günlere kalmadık. Allah sonumuzu hayır eylesin, hayır eylesin, hayır eylesin. Allah'ım ya Rabbi, güzel Allah'ım hastalarımıza şifasına şifalar versin. Dertlilere deva eylesin, borçlara da eylesin. Evlerimize sağlık, sıhhat, huzur, bol, bereket versin güzel Allah. Sevgi versin, saygı versin böyle bizlere. Kötü hastalıklardan, afetlerden, yangınlardan korusun inşallah. Güzel Allah'ım, güzel Allah'ım. Bismillahirrahmanirrahim. Canlarım önce bir şey yapar. Bayağı da kıyma vardı yani. 150 gram kıyma vardı. Meleme yapacaktım. Sonra vazgeçtim. Domatesler 2 tane, 3 tane bayağı çürüyormuş, çürüyeceklermiş. Sonra Fenomen babaanne fikrini değiştirdi. Pırasa vardı. Onları doğradım içine. Domates, baharat, bol kıyma, sıvı yağ koydum, tereyağı koymadım. Gel dedim Fenomen babaanne sen bunu melemenden vazgeç, yemeğe çevir. <laughs> Yarım çay bardağı şimdi şey koydum, pirinç koydum. Şu an kavuruyor bakalım. Gerçekten sıcaktan gelemedim. Az da bir şey atsam iyi olur arkadaşlar. Ay, bismillahirrahmanirrahim. Canlarım, güzel YouTube aile. Şimdi geçen gün o salçamı boşalttım.
Hı. Gerçekten arkadaşlar tam 3 sene oldu bu salça. 3 kavanozdu ama karanlıkta görünmüyor sanki. Evettir. Hiç bozulma olmadı. Ne bozuldu ne perledi ne hiçbir şey. Şuradan şimdi aldım. Zaten hemen düzeltiyorum. Şuradan kaşığımı da alalım. Kepçeyi yani daha ben kepçeyle şöyle yemeği karıştırdım. Hemen su dökerim. Öyle o kepçeye kaşığı sıcakken salçama batıramam canlarım. Bilen biliyor zaten artık. Evet bakın arkadaşlar. Geçen şu cam şişeye saklama kabına boşalttım. Artık az kalınca. Öyle canlarım. Bakın arkadaşlar. Gerçekten hiç ne bozulma ne perleme ne küflenme. Sadece bir kilo mu bir kilodan fazla mı aldım? Ben bir kilo biliyorum. Üç de şey hazır salçam var. Onları öyle karıştırdım beraber. Bismillahirrahmanirrahim. Halen kullanıyorum. Geçen baktım artık kavanoz, laylon ya. Biraz çıkarınca dibi kalınca zor oluyor. Burada biraz da şehriye katacağım içine. Bismillahirrahmanirrahim. Suyumu da kaynıyor. Evet canım. Ne yapalım? Bizde durumlar böyle. Hı. Ay bismillah. Biraz da şehriye katacağım. Biraz salata yaparım arkadaşlar. Videolarım kalmadı. Çünkü çekmedim. Birkaç video çektim. Kız kardeşim vefat ettikten sonra canım istemedi. Sonra da mecbur çekmek zorundayım. 3 sene bitti, 4. seneye girdi. Daha bir 4000 aboneye geçmedik. Sağlık olsun. Evet. Olsun. Geç olsun, güç olmasın. Gözüm onda değil. İnşallah Allah'ım önce sağlık, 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 sağlık. Şimdi bunu böyle bir kapatıyoruz. Yavaş, yavaş, yavaş. Sadece bir salçanın kokusu çıksın. İşte domates koyduk. Şimdi suyumuzu koyacağız. Kaynamaya başlayacağız. O zaman sofrada görüşelim. Allah'a emanet olun. Allah çok şükür. Evet canlarım. Tekrar selamün aleyküm. Yemeğimiz pişti canlarım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Evet. Bismillah. Evet canlar. Zaten çok kıyma. Babaannenin yemeklerin tadı çok güzel oluyor arkadaşlar. Buna şimdi ne olacak? Yufka lazım. Üstüne dökeceğim. Yiyeceğim. Evet.
Ay buharlaşıyor, gördün mü arkadaşlar bakın. Yarım çay bardağı pirinç, yarım çay bardağından daha da şöyle diyelim. Herhalde bir kaşık vardı, öylesine döktüm telefon elimde olunca. Evet. Allah'ım olmayana da versin. Allah'ım Halil İbrahim sofrası olsun, bereketi olsun. Bereketi bol olsun. Bu hanenin sahibi benim o babanın hiç fakirlik görmesin. Allah'ım yavrularından razı olsun inşallah. Canlarım. Bismillahirrahmanirrahim. Gerçekten hepsi kıyma canlarım. Ben aslında bakın hepsi kıyma. Aslında önce kıymalı yapacaktım. Menemen şöyle yumurta da kıracaktım. Benim o babaanne kaç vardı öyle yapıyor. Sonra aşama aşama yemeğimi değiştiriyor. <laughs> Evet bakın arkadaşlar. Şimdi bol domatesli, pirinç, şehriye, pırasa. Pek de güzel oldu. Allah'ım afiyet olsun. Allah'ım şifa olsun güzel Allah'ım. Gerçekten arkadaş yiyoruz arkadaşlar ama şu yangınlardan çok üzülüyoruz. Ne olacak halimiz. Allah sonumuzu hayır eylesin. Güzel Allah'ım, güzel Allah'ım. İyi günlere kalmadık. Ne bileyim canlar. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi ne yapıyoruz canlar? Salatamı da yaptım. Biraz da kaldı dibinde. Ay ezan okunuyor azizler. Burada da bir marul, soğan, şeydi neydi adı aman. Arkadaşlar roka. Rokayı da zaten haşat ettim. Salatalı. Burada da bir içeceğimiz var. Karışık. Bir ayran var. Yoğurt koyacaktım. Yoğurdum kalmamış arkadaşlar. Arkadaşlar çoktandır ezanı dinletmiyoruz yurt dışındaki kardeşlerimize. Bismillahirrahmanirrahim. Oh esiyor, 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 esiyor. Aman etsin, aman etsin, aman etsin. Öldük bugün. Bugün acayip sıcaktı. Bunu şöyle yapalım. Elim hemen uyuşuyor.
Burayı tam kapattık. Süper. Muhammed Resulullah şefaati. Oh. Bu da esiyor. Aman etsin, aman etsin. Allah'ım okuyan şeytanları düşürmesin. Ya Rabbim şu yangınlarımızı söndür. Ya Rabbim. Allah'ım yakanlara da fırsat verme, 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 verme. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed, seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed, seyyidina Muhammed. Allah'ım okuyan şeytanlar kimseyi derde sıkıntı bırakma ya Rabbim. Hastalarımıza şafisine şifa versin. Dertlilere deva eylesin. Borçları ödesin. Allah'ım sağlık saatimizi bol eylesin, bol eylesin, bol eylesin. Birbirine hainlik yapanlara fırsat verme güzel Allah'ım, iyilerle karşılaştırsın. Ay, elim uyuşuyor arkadaşlar. Şöyle yapsam o da olmuyor. Hı, elim uyuştu.